Merhaba. Bugün sizin için topladığınız bu detaylı kaynaklara, bu rapora yakından bakıyoruz. Konumuz yapay zeka, aramayı nasıl değiştiriyor ve neden artık sadece Google değil, Bing de çok kritik.
Evet, kesinlikle. Özellikle sizin gibi, yani Form Builder gibi rekabetin çok yüksek olduğu bir SaaS pazarındaysanız bu analizin, bu derlemenin sonuçları gerçekten hayati. Microsoft ile OpenAI arasındaki o devasa işbirliği, Bing'i yapay zeka yanıtlarının ana bilgi kaynağı yaptı bir anda.
Yani artık Bing optimizasyonu bir seçenek değil.
Değil, kesinlikle değil. Stratejik bir zorunluluk artık.
O zaman hemen dalalım konuya. Araştırmanızda dikkat çeken bir kavram var. Üretken motor optimizasyonu. GEO yani.
Evet.
Yani artık mesele sadece arama sonuçlarında tıklanmak değil, doğru mu anlıyorum?
Tam olarak öyle.
Asıl hedef ChatGPT, Copilot gibi araçların yanıtlarında güvenilir kaynak olarak yer almak.
Kesinlikle öyle. Oyunun kuralları yani tamamen değişiyor diyebiliriz. Bing'in pazar payı belki düşük görünüyor, hani %4 falan.
Evet, düşükmüş gibi duruyor.
Ama işin aslı öyle değil. ChatGPT'nin Browse with Bing özelliği var. Güncel web'e oradan bakıyor. Microsoft Copilot zaten doğrudan Bing dizinini kullanıyor. Bu da Bing'i yapay zeka ekosisteminin tam kalbine yerleştiriyor aslında.
Yani Bing'de yoksanız?
Yapay zekanın güncel cevaplarında da büyük ölçüde yoksunuz demek. Hatta bakın bir çalışma var, çok çarpıcı. ChatGPT alıntılarının %87'si,
%87 mi?
evet, %87'si Bing'in ilk 10 sonucundan geliyor. Neredeyse tamamı yani.
İnanılmaz bir oran bu. Peki bu yapay zeka sistemleri bilgiyi nasıl alıyor tam olarak? Nasıl işliyor? Hani Microsoft OpenAI ekosistemi Bing'e yaslanıyor dediniz, Google ise kendi içinde kalıyor gibi. Bu fark neden kaynaklanıyor?
Orada anahtar bir mimari var. Teknik bir detay ama önemli. Geri çağrılmayla zenginleştirilmiş üretim. Kısaca RAG diyorlar. Yani yapay zeka bir cevap vermeden önce doğruluğu kontrol etmek için güvenilir bir bilgi kaynağına başvuruyor, oradan teyit alıyor.
Anladım.
İşte Bing, Microsoft ve OpenAI için tam da bu temellendirme işini görüyor. Güvenilir kaynak o. Ve tam bu noktada sizin için çok çok kritik bir teknik detay var. Yapılandırılmış veri. Yani schema markup.
Schema, evet, bunu duymuştum.
Bizzat Microsoft Bing yöneticisi Fabrice Yenel de söyledi. Bing'in LLM'leri, yani büyük dil modelleri, içeriği anlamak için schemayı aktif olarak kullanıyor. Bu, yapay zekaya adeta bak benim içeriğim şununla ilgili, işte detayları bunlar demenin en net yolu.
Çok mantıklı, yani AI'ın anlayacağı dilde konuşmak gibi bir şey bu schema. Peki bu durum Bing'in algoritmasını AI için daha mı uygun hale getiriyor Google'a kıyasla?
Araştırmanızda şeyden de bahsediliyor. Bing tam eşleşen anahtar kelimelere, sosyal sinyallere, özellikle X Twitter önemliymiş ve edu, gov gibi otoriter alan adlarından gelen linklere daha çok önem veriyor deniyor.
Evet, bu daha nasıl diyelim literal, yani birebir okuma yaklaşımı yapay zekanın içeriği işlemesini bir nebze kolaylaştırıyor olabilir. Temiz bir HTML yapısı ve özellikle schema kullanımı. Ki sizin Form Builder işiniz için Organization, Software Application, Product, Review, FAQ Page, How To gibi türler altın değerinde. Bunlar artık sadece olsa iyi olur değil, yapay zeka çağında rekabet avantajı için kesinlikle şart.
Derlediğiniz verilerdeki o Form Builder vaka analizine bakınca da bu netleşiyor zaten. Jotform, WP Forms gibi liderler, güçlü ana sayfalar, detaylı özellik sayfaları ve yoğun schema kullanımıyla öne çıkıyorlar Bing'de.
Aynen.
Sizin önerdiğiniz strateji de buydu sanırım. Sütun sayfa ve konu kümeleri modeliyle farklı kullanıcı niyetlerine bilgi alma, karşılaştırma, satın alma gibi yönelik içerikler üretip bunları schema ile işaretlemek.
Kesinlikle. Ve artık başarıyı ölçerken de sadece tıklamalara bakamayız. Devir değişti.
Yeni metrikler neler o zaman?
Yapay zeka yanıtlarında görünürlük, marka aramalarındaki artış ve belki de en önemlisi Bing'den gelen trafiğin kalitesi. Yani sitenizde daha uzun kalıyor mu, daha çok sayfa geziyor mu, dönüşüm sağlıyor mu? Bunlar önemli.
Anladım. Daha nitelikli trafik yani.
Evet. Özellikle sizin hedef kitlenize benzer demografiler için Bing SEO'sunun yatırım getirisinin yani ROI'sinin oldukça iyi olduğunu gösteren veriler de var elimizde.
Harika bilgiler. Özetle sizin bu kapsamlı analiziniz şunu çok net ortaya koyuyor. Yapay zeka çağında Bing optimizasyonu artık bir yan iş değil, ana stratejinin merkezinde olmalı.
Kesinlikle.
Özellikle sizin gibi rekabetin kızıştığı bir alanda faaliyet gösteriyorsanız, Bing'i görmezden gelmek büyük bir risk, büyük bir fırsatı kaçırmak demek.
Ve son olarak size üzerinde düşünecek bir nokta bırakalım isterseniz.
Lütfen.
Yapay zeka aramayı linklere göz atmaktan çıkarıp doğrudan cevap almaya dönüştürüyor hızla, değil mi? İşte bu yeni dünyada sizin içeriğinizin değeri sadece tıklanmaktan nasıl daha fazlası olabilir? Yani sizin Form Builder içeriğiniz, yapay zekanın öyle kolayca özetleyip geçemeyeceği hangi eşsiz bilgiyi, hangi derinliği veya belki de hangi interaktif özelliği sunuyor? Bunu düşünmek, gelecekteki başarınız için belki de en kritik adım olacak.